Uzaktan alalım da helikopter de görür.
Abla bu tarafa çok. Böyle buradan yap.
Yani buradan çeksen daha iyi yani.
Yanına gidin sorun. Recep, hele bir bilgi ver.
Burası var mı? Görüntü alacaksa.
Yok yok. Gel Abdullah. Tamam. Taş varmış şeyinde. Cerrahi demiş ki yaşlı hasta.
Aramızdan da görüntü Hı hı.
Şu seksen dokuz yaşında karın ağrısı şikayetiyle hani tıpta karşılığı akut batın olarak nitelendirdiğimiz vakayla işte e, Oltu'da genel muayenesi yapılmış.
Hı hı. Tamam.
Tıbbi cihaz yani gerekli cihazın olmamasından dolayı Erzurum'a ileri tetkik ve tedavi için gönderildi.
Ha.
Burada hani M R çekilip teyzede muhtemelen safra kesesinde taş var.
Ha.
Ona göre artık burada büyük ihtimalle yaşlı hasta olduğu için e, ameliyat değil de daha çok ilaçlı tedavi şeklinde müdahale edilir.
Hangi şey? Oltu'nun köyde miymiş?
Yok merkez hayır. Oltu'nun
Ha, merkez yapabilir.
Ha.
Yani şimdi siz hastayı
yok ya karın ağrısı.
Kalp krizi dediler, o yüzden değilmiş
biliyor.
Değil
yani.
Ha yok ya, bu şey, bu
yok. <laughs>
Değilmiş.
biraz servis şoförlüğü
Karın ağrısı.
Aynen gibi yani ileri te-
gibi bir şey yaptık.
Biraz öyle
tedavi
M R çekmek
olmuş.
için hani Oltu'da M R olmadığı için buraya geldik, safra kesesinde dahi bakın.
için yaptık.